Tarsus Belediyesi kentin turizmine ve görünürlüğüne katkı sağlamak amacıyla sosyal medya üzerinde yüz binlerce takipçiye sahip sosyal medya fenomenleri için bir Tarsus gezisi organize etti. Gezi sırasında yaşadıkları, gördükleri yerleri sosyal medya hesaplarında takipçilerine paylaşım yaparak Tarsus'un turizmine katkı sağladıklarını belirttiler.
Instagram'dan uzun yıllardır fotoğraf ve video çekiyorum. Doğal insan hikayeleri ve doğal yerleri geziyorum. Tarsus çok beğendim. Enerjisi çok farklı bir yer. Özellikle Tarsus Barajı benim için çok güzel bir yer. Bu gezi için Başkan Haluk Bey'e teşekkür ederiz. Bizleri ağırladılar. Çok güzel bir etkinlik oldu. Doğayla iç içesin. Çok bakir bir yer. Yani barajı bile yani denizden daha güzel gibi. Berrak, insanları güzel. Ya bence hep gezmek lazım. Yani gezerek güzel şeyler çıkıyor karşımıza. Tarsus'un doğal güzellikleri çok var. Çok fazla yer gezdik. Yani her şeyi beğendim.
Dün ilk geldiğimde humus yedim. Daha sonra da Tarsus kebabı yedim. Tarsus kebabına bayıldım. Humus da çok güzeldi. Gerçekten inanılmaz güzel bir mutfağınız var. Hepsini tek tek zaten paylaştım hesabımdan da. Hepsi çok lezzetliydi.
Sosyal medyayı çok yoğun kullanan arkadaşlarımızla beraber bugün bir keşif gezisi yaptık ve aslında ben birçok şeyi ihmal ettiğimizi anladım. Çünkü biz Tatilium olarak dünyanın dört bir köşesine misafirimize seyahat paketleri düzenliyoruz, planlıyoruz. Ama ben de uzun zamandır bölgeye gelmemiştim ve bugün şunu bir kez daha anladım ki özellikle çok yakın mesafede, yani yarım saat gibi 45 dakika bir mesafede ulaşabileceğimiz çok güzel görüntülere sahip Tarsus bölgesi. Sadece şu anda bulunduğumuz Kadıncık Barajı gibi değil, yani coğrafi olarak güzel görüntüler gibi değil. Bunun yanı sıra Tarsus merkezdeki hem dini hem kültürel hem tarihi özellikleri olan noktaları mutlaka gezilmesi lazım. Sempol Kuyusu'nun görülmesi lazım. Yedi Uyurlar Mağarası'na gidilmesi lazım. Yemek yemek için de Tarsus'un yine gastronomik anlamda çok özellikle nitelikli yemekleri var. Yöresel lezzetleri var. Bunları tatmak lazım. Ben kendi üzerime düşeni yapacağım. Bundan sonra kendime bu geziyle beraber bir hemen ödev verdim. Güzel Tarsus paketleri hazırlayacağım. Ve bizi izleyen tüm misafirlerimize de bu güzellikleri görmelerini tavsiye ediyorum bir turizmci olarak.
Zaten fotoğraf ve video meraklısı birisi olarak hem hobi hem de işimden dolayı boş zamanlarımda özellikle bir yandan da Adanalı olmamdan dolayı Tarsus'a sık sık geliyordum aslında. Çünkü Tarsus gerçekten tarihi ve doğasıyla kesinlikle herkesin bilmesi ve görmesi gereken yerlerden bir tanesi. Tarsus'un birçok yerini gezmeme rağmen belediyenin ve başkanımızın davetiyle ilk defa bu kadar detaylı bir programla ben de gezmiş olacağım sizlerle birlikte. O yüzden çok heyecanlıyım. Tarsus'ta görmediğim yerleri göreceğim ve ben de izleyicilerime göstermeye çalışacağım elimden geldiğince. Hem sosyal medya platformlarında hem YouTube kanalında. Onun dışında burada çektiğim fotoğraflar ve videoları da takipçilerimle paylaşacağım. Tarsus'u herkes gelsin ve görsün derim.
Şimdi ben 17 yıldır dünyayı gezen biriyim. Şimdi Tarsus'u biz hep anlatırken şöyle derdik. Birçok açıdan ziyaretçilerine farklı imkanlar sunan bir şehir. Yani buraya gelen bir insan inanç turizminden, doğa turizmine, yemek turizminden, kültür turizmine kadar birçok açıdan faydalanabiliyor. Bu Türkiye'de çok olmayan bir şey aslında. Hani bu bölge insanı olarak biz bunları biraz farklı şeylerde görüyoruz ama doğanın da işin içine girdiği ender yerlerden bir tanesi Tarsus.